Değerli arkadaşlar merhaba. Çap Yayınları'nın 11. sınıf fizik fasiküllerine devam ediyoruz. Şimdi hava direnç kuvvetini anlatacağımız kısma geldik. Hava direnç kuvveti sıvı ve gaz ortamlarda hareket eden cisimlere bu ortamlar tarafından bir direnç kuvveti uygulanır. Hava ortamında hareket eden cisimlere çarpan hava molekülleri cisimlere direnç kuvveti uygular. Buna havanın sürtünme kuvveti diyebilirsiniz arkadaşlar. Direnç kuvveti diyebilirsiniz. Hava direnç kuvvetinin matematiksel modeli hava direnci, direnç kuvveti yani KAV'nin karesiyle bulunuyor. Ve FD dediğimiz cismi etki eden hava direnç kuvveti oldu. A, cismin hareket doğrultusuna dik en büyük dik kesit alan derken arkadaşlar bakın bunu hemen anlatmaya çalışalım. Diyelim kesik koni şeklinde bir cismimiz var. Bu kesik koninin hareket doğrultusuna dik doğrultudaki en büyük dik kesit alanına bakıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi burada en büyük alan alttaki alan olmuş olacak. Hareket doğrultusu zaten düşey doğrultuda. Yamulmadan bu şekilde aşağı doğru giderse hareket doğrultusundaki en büyük dik kesit alan burası olmuş oluyor. Bakın şu alanı almış olacağız. Yine mesela küre şeklinde bir nesnemiz var. Küre şeklindeki nesnemizin hareket doğrultusuna dik doğrultudaki en büyük kesit alanı şöyle baktığımızda arkadaşlar buradaki alan olmuş olacak. Veya şöyle bir kütük olsun arkadaşlar. Şöyle kütüğümüz atıyorum orta kısmı şöyle daha büyük olmuş olsun. Yani burada en büyük dik kesit alan neresi? Burası. İşte hareket doğrultusuna dik doğrultudaki en büyük kesit alanı almış olacağız. A dediğimiz alanlar bunlar. Gelelim K havanın özelliğine ve biçimine bağlı olarak katsayısı. Yani havanın direnç kuvvetini etkileyen hava sürtünme katsayısı olarak da ifade edilebilen bir katsayısı. Hava rüzgarlı olabilir, sıcak olabilir, soğuk olabilir. Ne bileyim hava sirkülasyonları olduğunda akışkanlık özelliğine sahip olduğu için hızlı hareket edebilir, yavaş yavaş hareket edebilir. Bunların hepsi aslında ortamın özelliğine ait bilgiler olduğu için K dediğimiz katsayı yani sürtünme katsayısını, hava direnç kuvvetinin katsayısını etkileyen bir faktör olmuş olacak. Yine cismin hızı, tabii hızlandıkça büyük hızla hareket ederken havanın direnç kuvveti ona daha fazla bir etki yapıyormuş arkadaşlar. Yani cismin hızıyla da gördüğünüz gibi hızının karesiyle de doğru orantılı olmuş olacak. Paraşüt ile atış yapan yani atlayış hareketi yapanlar bir süre sonra paraşütlerini açarak hava direnç kuvvetini artırırlar ki arkadaşlar biraz daha düşük bir hızla aşağı doğru düşmek için, yoksa yüksek bir hızla aşağı doğru indikleri için yere yakın bir zamanda paraşütlerini açarak haliyle bu sefer hava direnç kuvvetini artırıp daha düşük hızla aşağı inmelerini sağlar. Arkadaşlar biraz önce belirttiğimiz gibi bazı cisimlere uygulanan hava direnç kuvvetlerinin yönü ve en geniş yüzey alanları aşağıdaki gibi verilmiş. Hareket yönü aşağı doğru ve kesik koni şeklindeki cismimizin hareket doğrultusundaki en büyük dik kesit alanı bakın buradaki alan olmuş oluyor. Yine küre şeklindeki bir cismi bıraktığımızda hava direnç kuvvetine maruz kaldığında arkadaşlar alan olarak buradaki en büyük dik kesit alanı almış olacağız.
Yine yağmur ve dolu tanecikleri yere düşerken çoğu zaman limit hıza ulaşırlar. Eğer sürekli hızlansalardı çevreye büyük zarar verirlerdi. Yani düşünün arkadaşlar, yaklaşık bulutların 400-900 bin metre yukarıda olduğunu düşündüğümüzde yere inene kadar bir mermi şiddetinde olurdu. Eğer hava sürtünmesi olmasaydı tabii yerdeki bitkiler, ağaçlar, böcekler bunların hepsi zarar görmüş. Hatta bizler de zarar görmüş olurduk. Hatta bazen arkadaşlar dolu taneleri biraz büyük olduğunda yerdeki eşyalara, ağaçlara, arabalara veya çevreye zarar vermiş oluyor. İşte bu denge sayesinde arkadaşlar havanın sürtünme kuvveti onu yavaşlatıyor ve çevreye zararlı olmayacak şekilde yere düşmesini sağlıyor. Tabii yeterince yükseklik varsa bu limit hıza ulaşarak bunu sağlamış olacak. Birazdan limit hıza geldiğimizde daha detaylı bir şekilde burayı anlatmaya çalışacağız. Aerodinamik yapı cisimlerin hareketi sırasında akışkan direncin en aza indiren tasarıma denir. Otomobil, uçak ve gemiler için gerekli ve önemlidir. Şimdi hızlı giden araçlarda haliyle hızının büyük olmasından dolayı hava direnç kuvveti fazla uygulanmış oluyor. Hava direnç kuvveti K çarpı A çarpı V'nin karesiyle bulunuyordu. Hızı o zaman yüksek olan mesela diyelim Formula 1 araçlarında veya büyük yüksek hızlarla hareket eden araçlarda hava direnç kuvveti büyük olmasın diye arkadaşlar haliyle ne yapıyor? Aerodinamiğe, yani havayı yarma özelliğine dikkat ediyorlar. İşte uçaklarda da bu geçerli olmuş oluyor. Yine gemilerde suyu yararak gitmesi için ön tarafta sivri kısımlar oluşturulmuş oluyor. Bunun için aerodinamik yapı önemli olmuş oluyor arkadaşlar. Belirli bir yükseklikten serbest bırakılan cisme serbest bırakıldığı anda hava direnç kuvveti etki etmez. Şimdi aşama aşama olayı gözlemlediğimizde arkadaşlar serbest bıraktığınız anda hızı var mı? Yok. Hızı olmadığı için burada havanın direnç kuvveti sıfır olmuş olacak. Ondan dolayı da başlangıçta sadece ağırlık kuvveti etkimiş olacak arkadaşlar. İlk bıraktığınız anda sadece ağırlık kuvveti etkir. Yani ivme yer çekilmesidir. Ama bıraktığınız andan itibaren hızlanmaya başladığı anda hava direnç kuvveti bir kuvvet uyguladığı için bir süre sonra diyelim, yani bıraktığı andan sonra olmuş oluyor. Hava direnç kuvveti yukarı yönde FD diyelim. Aşağı yönde ağırlığımızı düşündüğümüzde bakın mg eksi FD şeklinde bir net kuvvetimiz var. Yani F net eşittir mg eksi havanın direnç kuvveti. Peki ne oluyor? Ağırlığımız değişiyor mu aşağı inerken? Değişmiyor. Ağırlığımız sabit. Ama havanın direnç kuvveti hızlandıkça artıyor. Yani buradaki kuvvet hızlandıkça artınca haliyle arkadaşlar ne oluyor? Burada net kuvvetimize azalma oluyor. Şimdi F eşittir M çarpı A prensibine göre kütlemiz sabitken net kuvvetimiz azalırsa ivmemiz de azalacak. Yani azalan ivmeyle hızlanmaya başlayacak arkadaşlar bu. Aşağı doğru hızlanırken hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor ama hızındaki artış miktarında azalma oluyor. Ve bir süre sonra ne oluyor? Havanın direnç kuvveti öyle bir ana geliyor ki artı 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 ağırlığa eşit oluyor. Yani direnç kuvveti diyelim buraya geldiği an ağırlığa eşit olmuş olsun. O zaman net kuvvet sıfır. Net kuvvet sıfır olduğunda arkadaşlar Ne oluyordu? Cisim duruyorsa durgunluğunu koruyordu. Buna statik denge diyorduk. Ama hareket halinde ise sabit hızla hareketine devam ediyordu. Buna da kinetik denge diyoruz. Şu an bu hareket halinde mi? Evet. Buradaki hava direnç kuvveti ağırlığına eşit olduğu anda ne olacak? Limit hıza ulaşacak. Yani artık hızlandı, hızlandı. Hızlanma bitti. Niye? Net kuvvet sıfır olduğu için artık bu andan itibaren hızına devam edecek. Sabit hızla tabii yeterince bir yükseklik varken söylüyoruz bunu. Yani limit hıza ulaşmadan da cisim yere çarpabilir. Ama yeterince yükseklik varsa limit hıza ulaşır. Yani direnç kuvveti ağırlığına eşit olduğu anda artık limit hıza ulaştı ve bu andan sonra sabit hıza aşağı doğru inmeye başlayacak. İşte bu hıza da biz limit hız demiş oluyoruz arkadaşlar. İşte cisim aşağı indikçe hızlandığı için hava direnç kuvveti artar ve KAV'nin karesinden V arttıkça F de arttı. Yeterli yükseklik varsa hava direnç kuvveti cismin ağırlığı eşit olur. Limit hıza ulaşan cisim sabit hız hareketine devam ederek yere çarpmış olur. Limit hızın matematiksel modeli verilir. Matematiksel hesaplamalara girilmez şeklinde tabii müfredatta yer alan bazı kazanımlara göre arkadaşlar haliyle sizi sınav hazırlamaya çalışıyoruz bu noktalarda. İşte o zaman burada matematiksel kısımlara, hesaplamalara girilmez şeklinde bir not düşülmüş. Şimdi serbest düşen bir cisim için hava direnç kuvvetini arkadaşlar tek tek burada göstermeye çalışalım. Bir kere limit hıza ulaştığında, limit hıza ulaştığı anda arkadaşlar ne oluyor? Net kuvvetimiz sıfır olur. Yani mg hava direnci eşit olduğu için net kuvvet sıfır oluyor. Net kuvvet sıfır olduğunda F eşittir M çarpı A prensibine göre ivme ne? Net kuvvet sıfırsa ivme de arkadaşlar sıfır. Çünkü kütlenin sıfır olma ihtimali yok. Çünkü cismin belli bir büyüklüğü var. Ondan dolayı kütlemiz sıfır değil. Kuvvet sıfırsa ivmemiz de sıfır. İvme sıfırsa arkadaşlar ne olacak? İvmesiz hareket yapmış olacak. Yani hızı sabit hızla hareket etmiş oluyor. O hızla da limit hız diyoruz ve hız değişmeyecek. Ne zamana kadar? Yere çarpıncaya kadar hız değişmeyecek. Yeterince yükseklik varsa limit hıza ulaşıyor ve limit hızla sabit hızla yere düşüyor. MG hava direncine eşit olmuş oluyor limit hıza ulaştığı anda. Yine arkadaşlar MG KAV'nin karesine eşit olduğu için buradan çektiğimizde buradaki hızımız da limit hızı olduğu için limit hız karekök içerisinde MG bölü KA şiddetinde şeklinde bulunmuş oluyor. Peki limit hıza ulaşmadan önce ne gibi durum gerçekleşiyor? Ağırlık hava direncinden büyük oluyor. Çünkü hava direnç kuvveti KA'nın V'nin karesi bu ağırlığa eşit olmadığından dolayı başlangıçta limit hıza ulaşana kadar o zaman ne oluyor? Net bir kuvvetimiz ortaya çıkıyor. Bu net kuvvet giderek azalıyor. Neden? Çünkü havanın direnç kuvveti artarsa net kuvvetimiz burada azalmış olacak. Net kuvvet azalır. Sonra net kuvvet azaldığı için F eşittir M çarpı A prensibine göre kütle sabit olduğundan kuvvet azaldığı için ivme de azalacak. Yani azalan ivmeyle aşağı doğru hızlanmış olacak. Yine hızı artar. Hızlanacak. Hızı artacak arkadaşlar. O halde limit hıza ulaştıktan sonra veya ulaştığı andan itibaren ve ulaşmadan önceki durumları serbest düşen bir cisim için bu şekilde havanın direncini ait özellikleri bu şekilde sıralamış olduk.
Şimdi hava direncinin farklı bir özelliğine geçelim arkadaşlar. Hava sürtünmenin önemsendiği ve hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamlarda yerden aynı yükseklikten özdeş cisimler serbest bırakılıyor. Bakın birinci ortam sürtünmesiz bir ortam, ikinci ortam sürtünmeli bir ortam. Şimdi hava sürtünmesi önemsiz ortamda serbest düşme hareketi yapan bir cisim için sürtünmesiz ortamda kuvvetimiz sabit. Neden? Sadece ağırlık kuvveti etkiyor arkadaşlar. Sürtünme yoksa cisme uygulanan kuvvet mg, yani cismin ağırlığı olduğu için ağırlık da arkadaşlar yere doğru inerken sabit, yani değişmiyor, kuvvet sabit. Kuvvet sabit olduğu için ivme sabit. Çünkü F eşittir M çarpı A prensibine göre kuvvetimiz sabitse ivmemiz de sabit olacak. İvme sabit, hız artıyor. Sabit ivmeli bir şekilde hız artıyor. Yani atıyorum ivmesi 5 ise ivmesi normalde 10, yer çekimisi 10, 10, 10, 10, 10, 10. O zaman her saniyede hızı 10'ar 10'ar artmış olacak. Hız artar. Hız değişimi düzgün olacak şekilde hızı artar tabii. Eşit zaman aralıklarında eşit miktarda artıyor hızı. Bu artışa biz ivme diyorduk ve ivmemiz de yer çekimesini yani 10'a eşit olarak düşündüğümüzde hızımız eksi yönde hareket ettiğimiz için serbest düşmede yukarıdan aşağı doğru hareket ettiğimizden dolayı aşağıyı negatif kabul etmişler. Onun için de arkadaşlar aşağı yönde, yani eksi yönde sıfırdan başlayıp 1 saniye sonra 10, sonraki 1 saniyede 20, sonraki 1 saniyede 30, yani hızı 10'ar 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 artmış olacak. Gelelim hava sürtünmesi olan ortamlarda, önemli olan ortamlarda kuvvet azalıyor. Neden azalıyor? Çünkü cisme yukarı yönde hava direnç kuvveti uygulanırken cisim aşağı doğru hareket ettikçe, hızlandıkça havanın direnç kuvveti de K, A, V'nin karesi olduğu için hız arttığından dolayı artıyor ve net kuvvetimiz burada mg eksi hava direnci olduğu için azalmış olacak. O halde kuvvet azalır. İvme azalır. Yine F eşittir M çarpı A prensibine göre kuvvet azalırsa ivme azalacak. Hız artar. Hız artıyor. Neden artıyor? Bizim ivmemizde azalma var. Yani ivmemiz 10 iken atıyorum 9 oluyor, 8 oluyor, 7 oluyor. Yani bu hızındaki artışın 10 artması, 9 artması, 8 artması, 7 artması anlamına gelecek. Yani hız artacak. Ama biz buna yavaşlayan bir artış diyoruz. Bakın burada birazdan göreceğiz. Hızı artar. Evet. Hız değişimi azalacak şekilde hızı artar. Evet, yavaşlayan artış dediğimizde bakın ne yapıyor? Sıfırdayken serbest düşmeye bırakıldığı için hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. İvmede azalma var. Sonra limit hıza ulaştığı anda artık sabit hızla, limit hızla yere düşmüş olacak yeterince yükseklik varsa. Yine arkadaşlar hava sürtünmesini sürtünmeli ve sürtünmesi olduğu durumlarda kıyasladığımızda havada kalma sürelerine bakarsak, şimdi bu sürtünmesiz bir ortamda cisim daha büyük hızla yere çarpıyor. Sürtünmeli ortamda daha küçük hızla yere çarpacak. Niye? Çünkü sürtünme kuvveti cismin enerjisinin belli bir kısmını ısıya dönüştürmüş olacak. Atıyorum buradaki hıza 2V dersem buradaki hız V olmuş olacak. O zaman burada ortalama hızı daha büyük olduğu için daha kısa sürede almış olacak. Aynı yolu.
X'in T süresi geçiyorsa Y'nin de arkadaşlar 2T süresi geçecek şekilde, tabi bunları atıyorum bu değerleri, geçecek şekilde bir yol aldığını gözlemliyoruz. Yani hızımız Vx Vy'den büyük, Tx'i Ty'den küçük olmuş olacak. O zaman Tx Ty'den küçük, hızımız da Vx Vy'den büyük olmuş olur diyeceğiz. Öğrenme alanımızdaki sorumuz hava sürtünmelerinin önemsendiği ortamda M kütleli cisim serbest bırakılıyor. Cisim L noktasında limit hıza ulaşıyor. Ulaştığına göre A. Cisimlerin KLM noktalarındaki ivmeleri GK, GL, GM'yi karşılaştırınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar L noktasında limit hıza ulaşıyorsa, yani bu anda buraya geldiği anda arkadaşlar havanın direnç kuvveti cismin ağırlığına eşit oluyor. Yani burada net kuvvetimiz arkadaşlar 0. F net 0 ise F eşittir M çarpı A prensibine göre net kuvvet 0 olduğu için ivme de 0 olmuş olacak. Yani ivmemiz bu andan sonra sabit hıza gittiği için 0. Yani GL ve GM, GL eşittir GM, bunlar arkadaşlar 0'a eşit olmuş olacak. K'da ise belli bir ivmesi var çünkü limit hıza ulaşmadığı için burada K'daki ivmenin de bunlardan daha büyük olduğunu söyleriz. GK büyük, GL, GM eşit ve 0 olduğunu söyleriz. Yani o zaman arkadaşlar K'daki ivme büyük, L'deki ivme ile M'deki ivme birbirlerine eşit ve bunlar da 0 eşittir diyebiliyoruz. B. Cismin KLM noktalarındaki hızlarının büyüklükleri VK, VL, VM'yi karşılaştırınız şeklinde sormuş. Arkadaşlar cisim burada hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Tabii L noktasına limit hıza ulaşıyor. Çünkü L noktasına limit hıza ulaştığını belirtmiş. O zaman L noktasından sonra sabit hıza gitmiş olacak. Yani ben bunun hız zaman grafiğini çizersem, tabii negatif yönde hareket ettiği için aşağı yönde grafiğimizi çiziyoruz. Hızlandı, hızlandı, hızlandı. Sonra sabit hıza gitti. Bakın şurası L noktası. Diyelim buradaki de M noktası olmuş olsun. Şurası da K noktasındaki hız olmuş oldu. Yani K, L, M şeklinde sıraladığımızda en büyük hız L ve M'ye ait. Yani L'deki hızıyla M'deki hızı limit hıza eşit. K daha limit hıza ulaşmamış haldeki hız olduğu için K'daki hız da bunlardan küçük olmuş oldu. L eşittir M, K bunlardan küçüktür diyeceğiz. C seçeneği KLM noktalarına cisme etki eden net kuvvetlerin büyüklükleri FK, FV, FM'yi karşılaştırınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K noktasına baktığımızda cisme yukarı yönde <clears throat> hava direnç kuvveti, ağırlığı da aşağı yönde olduğu için K noktasındaki net kuvvetimiz mg eksi havanın direnç kuvveti olmuş olacak. Ama şimdi L ve M'ye geldiğinde net kuvvet 0. Çünkü havanın direnç kuvveti ağırlığına eşit olduğu anda limit hıza ulaştığı için buradan sonra da limit hızla yoluna devam etmiş, sabit hızla yoluna devam etmiş. Yani net kuvvet 0 olmuş oluyor. Yani L ve M'deki net kuvvetlerimiz arkadaşlar 0 ama K'daki kuvvetimiz ağırlığı eksi hava direnci olduğu için K'daki kuvvetimiz büyük, L ve M'deki kuvvetlerimiz de arkadaşlar ne olmuş oldu? Eşit ve 0 olmuş oldu diyeceğiz.
Özdeş KLM cisimlerinden K hava sürtünmesiz ortamda, L ise hava sürtünmeli ortamda aynı yükseklikten serbest bırakılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Serbest bırakıldıktan sonra K cismine etki eden net kuvvet L cismine etki eden net kuvvetten fazladır. Arkadaşlar serbest bırakıldıktan sonra diyor. Bakın burası sürtünmesiz bir ortam. Yani bu cisim aşağı doğru ağırlık kuvvetiyle ne yapıyor? İvmeli hareket yapmış oluyor. Sadece mg kuvveti etkimiş oluyor. Ama hava sürtünmesinin olduğu bir ortamda bıraktıktan bir süre sonra, yani belli bir hıza ulaştıktan sonra yukarı yönde hava direnci, aşağı yönde ağırlığımız mevcut. O zaman burada net kuvvet sadece ağırlığı iken burada ağırlığı eksi hava direnç kuvveti olmuş oluyor. Yani o zaman K cismi etki eden net kuvvete bakarsak 1 mg şiddetinde, L cismine etki eden net kuvvete bakarsak da arkadaşlar mg eksi hava direnç kuvveti olduğu için F hava yazarsak haliyle arkadaşlar burada K'daki kuvvetin L'deki kuvvetten daha büyük olduğunu söyleriz. Yani K cismine etki eden net kuvvet L cismine etki eden net kuvvetten fazla olur. Doğru. K cismi L cismine göre daha uzun sürede havada kalır. Evet. K cismi ile L cismi kıyasladığımız arkadaşlar bu cisim hava sürtünmesiz ortamda olduğu için yere 2V hızla çarpıyorsa bu daha düşük bir hızla çarpacak. O zaman buradaki ortalama hızımız buradaki ortalama hızımızdan büyük olduğu için ne olacak? Burada daha kısa süre geçmiş, burada daha uzun süre geçmiş olacak. Yani o zaman K cismi L cismine göre daha uzun süre havada kalmaz, daha kısa süre havada kalır. Yani demek ki bu ifade daha uzun dediği için yanlış. K cismi L cisminden daha büyük hızla yere çarpar. Evet, K cismi L cisminden daha büyük hızla yere çarpar. Çünkü sürtünme son ortamlarda enerji kaybı olmadığından dolayı burada sürtünme kuvvetinden dolayı enerji kaybı olacak. Yani buradaki potansiyelin tamamı burada kinetiğe dönüşürken buradaki potansiyel enerjinin belirli bir kısmı ısıya harcandığı için daha düşük bir enerjiyle, yani geriye kalan kısmıyla da kinetik olarak yere çarpmış oluyor. O halde K cismi L cisminden daha büyük bir hızla yere çarpar bilgisi de doğru. Yani 1 ve 3 arkadaşlar doğrudur diyeceğiz. Şimdi gelelim arkadaşlar cismi aşağıdan yukarı doğru atalım. Hava sürtünmeli bir ortamda bir cisim yerden V0 hızla düşey yukarı doğru atılırsa yukarı çıkarken limit hıza ulaşamaz. Niye? Çünkü cisme hep aşağı yönde kuvvet etkiyor. Düşünün şimdi aşağıdan yukarı doğru attınız cismi. Hava direnç kuvveti hangi yönde? Harekete zıt yönde, yani aşağı yönde. Ağırlık da aşağı yönde olmuş oluyor. O halde arkadaşlar bütün kuvvetler aşağı doğru olduğu için cismi etkileyen net kuvvetin sıfır olma ihtimali yok. Yani mg artı hava direnç kuvvetine eşit olduğu için kesinlikle limit hız durumundan bahsedilemez. Yani burada limit hız mevcut değil yukarı doğru atılan bir cisim için.
Çünkü F net sıfır olamaz. Cismin ağırlığı mg ve hava direnç kuvveti aynı yönlüdür. Hız azaldığı için F de azalır. Yani direnç kuvveti azalacak giderek. Net kuvvet direnç kuvveti artı mg azalıyor. İvme azalıyor. Net kuvvet azaldığı için arkadaşlar yukarı çıkarken ne oluyor? Havanın direnç kuvveti hızı azaldığı için azalıyor. O zaman net kuvvet de azalıyor. Peki F net eşittir M toplam çarpı A prensibine göre net kuvvet azaldığından dolayı ivme azalmaz mı? Kütle sabit olduğu için. Evet. Yani yukarı çıkarken azalan bir ivme ile yavaşlayacak. İvme azalır. En üst noktaya çıktığında ise direnç kuvveti sıfır olur. Yani cisim yavaşlıyor yavaşlıyor duruyor. Tam tepe noktasına çıktığında o durduğu anda anlık olarak sadece ve sadece ağırlık kuvveti etkilediği için ivme burada artık yer çekimesine eşit olmuş oluyor. Yani yer çekim ivmesini şimdiye kadarki ivmesi yer çekimesinden büyüktü. Çünkü net kuvvetimiz ağırlığından fazla olduğu için burada G'den daha büyük bir ivmeyle yavaşladı, yavaşladı, yavaşladı. Sonra tam tepe noktasına çıktığı anda yerçekim kuvveti yani ağırlık kuvveti etkiyor sadece ve burada ivmemiz yerçekim ivmesine eşit oluyor diyeceğiz. Sürtünmeli hava ortamında K cismi V0 hızıyla düşey yukarı doğru atılıyor. Cisim yukarı çıkarken yargılarından hangileri doğrudur? 1. Cismi etki eden net kuvvet azalır. Evet, net kuvvet azalır. Neden? Çünkü cismi aşağı doğru çeken ağırlığımız var. Yine harekete zıt yönde hava direnç kuvvetimiz var. Yukarı atılan cisim ne yapıyor? Yukarı çıkarken yavaşlıyor. Yavaşlayınca arkadaşlar net kuvvete baktığımızda iki kuvvet de aşağı yönde, yani toplamda net kuvvetimiz mg artı hava direnç kuvvetidir. O zaman havanın direnç kuvveti azaldığı için net kuvvetimiz azalmış olacak. Cisme etki eden net kuvvet azalır bilgisi doğrudur. Cisme etki eden hava direnç kuvveti azalır. Zaten hava direnç kuvveti azaldığı için net kuvvet azalır diyoruz. Çünkü hava direncinin formülü neydi arkadaşlar? F hava direnci K çarpı A çarpı V'nin karesiyle bulunuyor. Yani hızı azaldığı için burada hava direnç kuvvetinin azaldığından bahsedeceğiz. Bu da doğru. İvmesi azalır. İvme F eşittir M çarpı A prensibine göre net kuvvet eşittir M çarpı A prensibine göre net kuvvetimiz azaldı. Net kuvvet azalınca cismin kütlesi değişmediği için ivme de azalmış olacak. İvme azalır. Doğru. Limit hıza ulaşamaz. Evet. Yukarı atılan cisim limit hıza ulaşamaz. Çünkü net kuvvetin sıfır olma ihtimali yok. Doğru. Aşağı inerken ancak limit hıza ulaşabilir. Hız zamanla düzgün değişir. Hayır. Hız zamanla düzgün değişmez. Çünkü net kuvvet azaldığı için ivme azalır. Yani yukarı çıkarken azalan bir ivmeyle hızındaki azalma miktarında arkadaşlar giderek azalma. Yani o zaman ne oluyor? Düzgün bir şekilde olmuş olmuyor. Onun için bu ifade yanlış. Cevap 1, 2, 3, 4 olacak diyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi hava direncinin farklı bir özelliğine geçeceğiz. Serbest düşen bir cisme ait hava direnç kuvvetini anlattık. Aşağıdan yukarı atılan bir cisme ait hava direnç kuvvetini anlattık. Şimdi yukarıdan aşağı doğru atıldığında, yani cisim belli bir yükseklikten aşağı doğru belli bir hızla atılıyor. Bir cisim belli bir yükseklikten ve sıfır hızla düşey aşağı atılırsa 3 durum olabilir. 1. Cisim limit hızdan küçük bir hızla atılmışsa, şimdi bu hızımız limit hızdan küçükse ne yapacak? Hızlanacak, hızlanacak, limit hıza ulaşacak ve limit hıza ulaştıktan sonra sabit hızla yoluna devam edecek. Yani o zaman limit hızdan küçük bir hızla atılan cisim aşağı yönde ne yapar? Limit hıza kadar hızlanır. Limit hıza ulaştıktan sonra sabit hızla yere çarpar. Demek ki yeteri kadar yükseklikten atılmışsa limit hıza ulaşabilir. Net kuvvetimiz mg eksi havanın direnç kuvveti olduğu için limit hıza ulaşmadan önce limit hıza ulaştıktan sonra da hava direnç kuvveti ağırlığına eşit olmuş oluyor. Burada net kuvvet sıfırdan farklı olduğu için ivmeli hareket yapıyor. Değişken ivmeli hareket yapıyor. Net kuvvet sıfır olduğu anda ise limit hıza ulaştığı için limit mg bölü ka şeklinde karekök içerisinde bir formül yardımıyla bu şekilde de bulunabiliyor diyeceğiz. Şimdi ikinci olarak ikinci durumda neyle karşılaşıyoruz? Tabii limit hızı aşağı doğru. Yani limit hızdan küçük bir hızla atmıştık. Şimdi limit hızı atıyoruz. Cisim limit hız değeriyle atılmışsa cisim sabit hızla hareket eder. Neden? Limit hıza eşit bir hızla attığımız için ne olacak? Havanın direnç kuvveti ağırlığına eşit olduğu andaki hızla atılmış. O halde arkadaşlar net kuvvet sıfır olduğundan dolayı sabit hızla yoluna devam edecek. Üçüncü olarak da limit hızdan büyük bir hızla atıldığında ise cisim limit hız değerinden büyük bir hızla atılmışsa cisim yavaşlayacak, hava direnç kuvveti azalacak, yeterince yüksekten atılmışsa limit hıza ulaşacak. Yani limit hızdan büyük bir hızla atılmışsa haliyle ağırlığından büyük olduğu için limit hızımız ulaşana kadar cismin hızı azalıyor ve limit hıza ulaştıktan sonra sabit hızla yere çarpmış oluyor. Yani şöyle düşünün. Bir cismi aşağı doğru attığımızda limit hızdan büyük bir değerle atmak hava direnç kuvvetinin ağırlıktan fazla olması anlamına gelecek. Şimdi aşağı doğru attınız, yukarı net kuvvet olduğu için haliyle cismi yavaşlatacak, yavaşlayacak, yavaşlayacak eksi yönde. Sonra bu yavaşlamasından dolayı ağırlığı, bakın şimdi hava direnci ağırlığından arkadaşlar büyük başlangıçta. Sonra hava direnci azalıyor, azalıyor, ağırlığına eşit oluyor. İşte ağırlığına eşit olduğu an net kuvvet sıfır olduğu için artık bu andan sonra sabit hızla yoluna devam etmiş olacak. Yani Fd eksi mg, ma limit hıza ulaşmadan önceki durum, limit hıza ulaştığında ise direnç kuvvetinin ağırlığına eşit olduğunu ve bu andan sonra sabit hız hareketine devam edeceğini söyleyebiliyoruz. Tabii yeterince yükseklik varken bunları söylüyoruz.
Gelelim öğrenme alanımızdaki diğer sorumuza. Hava sürtünmeli ortamda yerden V0 hızla düşey yukarı atılan cisim L noktasına kadar çıkabiliyor ve sonra tekrar yere çarpıyor. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bir cisim L noktasından geçerken hava direnç kuvveti sıfırdır. Evet, L noktasından geçerken arkadaşlar hava direnç kuvveti sıfır. Neden? Hava direnç kuvveti F hava eşittir K çarpı A çarpı V'nin karesiyle bulunuyor. O zaman maksimum yüksekliğe çıktığında anlık olarak durduğu için hızı sıfır olduğundan dolayı havanın direnç kuvveti de sıfır olmuş olacak. Birinci bilgimiz doğrudur. 2. Cisim K ve M noktalarından geçerken cismi etkileyen hava direnç kuvveti eşit büyüklüktedir. Şimdi havanın direnç kuvveti F hava diyelim K çarpı A çarpı V'nin karesi olduğundan dolayı K'mız aynı ortam, alanımız da aynı alansa şimdi hızının karesiyle doğru orantılı olacak. Peki K'daki hızıyla M'deki hızı eşit mi? Değil. Sürtünmesiz ortam olsaydı K'dan geçerkenki hızıyla M'den geçerkenki hızı eşit olacaktı ama hava sürtünmesinden dolayı, sürtünmeden dolayı ısıya enerji kaybı dönüşüyor. Yani enerji kaybı oluyor. Cismin enerjisinin belli bir kısmı ısıya dönüşüyor. O zaman buradan V hızıyla geçiyorsa buradan geçerkenki hızı V'den daha düşük. Atıyorum V bölü 2 hızla geçmiş olsun. O zaman demek ki hızları farklı olduğu için hava direnç kuvvetleri eşit büyüklükte olamaz. İkinci yargımız yanlış. 3. Cismin KLM noktalarından geçerken ivmelerin büyüklükleri arasındaki ilişki KLM şeklindedir demiş. Bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi biz F eşittir M çarpı A prensibine göre ivmeyi bulmuş olacağız. K noktasından geçerken FK dediğimizde bakın yukarı çıktığımız için cisme hareketine zıt yönde ağırlık kuvveti yine hava direnç kuvveti harekete zıt yönde olduğu için aşağı yönde. Yani cisme net kuvvet olarak mg artı hava direnci etkimiş olacak. Ağırlıktan fazla bir kuvvet var. L noktasına geldiğimizde havanın direnç kuvvetinin biraz önce sıfır olduğunu söylemiştik. Yani burada sadece cismin ağırlık kuvveti söz konusu olmuş oluyor. Yani mg olmuş olacak net kuvveti olarak. M noktasına geldiğimizde ise aşağı doğru giderken cismin hareketine zıt yönde bir hava direnci var. Ağırlığı da aşağı yönde olduğu için o zaman net kuvvetimiz mg eksi hava direnci diyeceğiz. Şimdi bu ağırlıktan büyük, bu ağırlığa eşit, bu da ağırlıktan küçük olduğu için kuvvetle ivme doğru orantılı olduğundan dolayı başlangıçtaki GK'nın en büyük, sonra arkadaşlar GL'nin, sonra da GM'nin olduğunu söyleriz. Net kuvvete bakıp net kuvvet giderek büyükten küçüğe doğru sıralandı. O zaman ivmeleri de büyükten küçüğe doğru bu şekilde sıraladık mı? Doğru. KLM noktalarından geçerken hızların büyüklükleri arasındaki ilişki VK, VL, VM şeklinde olur demiş. Cisim yukarı giderken arkadaşlar yavaşlıyor. Yavaşladığı için K noktasından geçerken V hızı varsa L noktasında durdu. Yani hızı sıfır. Aşağı doğru da hızlanıyor ve yine K'daki ile M'deki hızların eşit olmadığını, M'nin daha düşük olduğunu, hava sürtünmesinden dolayı cismin enerjisinin belli bir kısmını kaybettiğini söylemiştik. O zaman K'daki hızı en büyük, sonra M, L'deki hızı da zaten sıfır. Yani sıralamayı yaparsak K büyük, M büyük, L şeklinde olması lazım. KML burada KLM için yanlış. O halde cevap 1 ve 3 doğru olmalı diyeceğiz.